Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans oyunu devam oynayacağız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Clash of Clans oyunu oynayacağız. İlk oynadığımda arkadaşlar 4. leveltteydim. Şimdi 8. levente geçtim. Bakalım daha ne kadar büyük leventlere geçeceğiz. Evet. Böyle gördüğünüz gibi benim köyüm bu kadar. Böyle kendim kurdum. Böyle kurdum. Evet, görüyorsunuz burada adamlarım var. Evet, şu sarılarından alacağım arkadaşlar çünkü çok güçlü oluyorlar. Evet, şöyle. Arkadaşlar benim burada en istediğim kişi göstereyim sizlere. Burada Barbara Kralı. Bunun için arkadaşlar o mor şeyleri toplamam gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi 10.000 istiyor Barbara Kralı'ndan. Benim de yani az var. Yani bu mor şeyleri çoğaltmak istiyorum arkadaşlar. Ona göre Barbara Kralı'nı alacağım ama büyük bir Levent'e geçmem lazım. Evet. Şimdi böyle işte dediğim gibi köyüm. Arkadaşlar ben bir saldırı yapacağım. Bakalım adamlar ne kadar şu anlıkla. 26. Yani yetmez. Çok az. 40 tane yapacağım arkadaşlar. Burada görüyorsunuz geliyorlar habere. 40 tane yapacağım. Şimdi ben elmasımı harcasam 9 tane elmasım oluyor. Ay elmas diyorum arkadaşlar. Kristalimi harcamayayım bence, bekleyeyim. Neyse ben şunları çoğaltayım. Hatta dur biraz daha çoğaltmam lazım. Hı, bitti. Bravo. Aa oluyor. Ha şimdi olmuyor. Bakalım ne kadar var şu anlıkla. Hadi ya. Şimdi elmas versem olmuyor. Neyse bir bakalım ne kadar var. Eğer 30 tane varsa. Ya arkadaşlar hep 30 tane oluyor. Ben 40 istiyorum. 40 yani 40'lara şey yapılmıyor. Neyse arkadaşlar benim adamlarım çoğala görsün. Ben size buradan ilk olarak Zeynep'i göstereceğim. Ay profiline girdim. Zeynep'i göstereceğim arkadaşlar. Burada Zeynep'in dünyası kırılmış halde. Onun da adamı var. Sadece sarı. Saldırı yapmışlar. Bunu Zeynep'e söylemem lazım arkadaşlar. Çoğaltsın bunları diye.
Neyse. Şimdi arkadaşlar Yeşim'e bakalım. Yeşim'in dünyasına. Yeşim'in dünyası da bu arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle balonları falan var. Büyük bir şeyi var. İksir deposu var. Arkadaşlar ben de işte iksir deposunu çoğaltmak istiyorum. Gördüğünüz gibi. Bunlar çoğalınca Barbara kralını almak istiyorum ama alamıyorum biliyorsunuz. Bakalım ne kadar çoğaldı lan. Olmuyor. Şimdi versem olmaz çünkü lazım oluyor bana. Neyse bir saldırı yapalım arkadaşlar. Tabi. Burası çok az ya. Dur ya, burası zor. Bence biz arkadaşlar normal saldırı yapalım. Girelim. Başkasının ülkesine saldırı yapacağız arkadaşlar. Evet. Burada. Ha, bu çok az. Bu olmaz. Evet, arıyor. Hadi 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 hadi. Oo, kaç saatten beri arıyorsun ya? Saat geçmedi doğru. Bunu saldırı yapsak şimdi olmaz. Olur mu? Yok ya, çok az. Yeniden arıyor. Bu ne ya? O kadar az ki. Hadi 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 hadi. Hayır, bu da çok az. Bu da çok az. Bekliyoruz, bekliyoruz. Şimdi buna saldırı yapsam olmaz. Bu olur. Ya da bu olur ya. Neyse bunu yapalım bence. İnşallah kaybetmez arkadaşlar. Hadi bismillah. <laughs> Hadi hadi saldır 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 saldır. Hadi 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 saldır çabuk. Hadi abi ya. Ana! Bomba atanlar burada. Oo, kaç kaç çabuk. Ölecekler. Gidin lan. Tüh ya. Abi bu ne ya?
Hı. Olmuyor. Elmas istiyor. <laughs> Evet. Bakalım neler açılmış. Of ya, hiçbir şey açılmıyor arkadaşlar burada da. Buradan da hiçbir şey açılmıyor nedense. Bakalım elmas geldi mi? Yok. Yokmuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Böyle Clash of oyunumu istiyorsunuz arkadaşlar, like atın, abone olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.